Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Bir aydan beri yoktum. Bir ay. Ben niye buraya girdim? Bir aydan beri yoktum. Bugün video atacağım. Niye yoktum? Sınav vardı. Sınavdan dolayı eve geldiğimde yorgun oluyordum. Hiç oynamak istemiyordum. Oynamak diyorum. Video çekmek istemiyordum. Bir de dün İstanbul'dan yeni geldim. Ondan yorgundum. Atamadım. Bir 9 gün değil de 4 gün falan İstanbul'daydım. 9 gün tatil olduğundan dolayı. Bugün video atacağım. Yeni gelen Ayna Dünyası oynayacağız. Şöyle Livik. İnmedi mi Livik? Şaka ya. Sabahtan beri indirmeye çalışıyorum. Hala 73. O zaman şey yapacağız. Ayna dünyası. Otomatik geçirmeyi kapat. Başla. Başka şansımız var mı? Yok. Bir dahaki el yüklenmez zaten. Bir dahaki videoda oynarım. Bugün iki video atacağım ya. Bugün iki video atacağım. Öyle bir şey var şimdi. Arkadaşlar yorumlara hangi silahla challenge yapacağımı yazın. Öyle bir şey geldi aklıma. Mesela Uzi challenge, pompalı yap, Mesut Komiser. Hangi silah olursa o silahla win almaya çalışacağım. Mesela şey de olabilir. Kulübe, sadece kulübeden şey yap, loot yap. Mesela sadece droplardan. Droplardan değil de o kadar da değil. Yani şey. Yani dediğim gibi. Yani kulübelerden falan yani. Tümünü açarız. İki video çektim. İki videoda. Ya bugün iki videodur uğraşıyorum. Ya hiçbir şey olmuyor. Ya o kadar 1 ve 3 attım. 1 ve 4'ler attım. Birisi aradı. Sonra şey oldu. Aradıktan sonra bir daha açayım dedim. Açtım. Öldüm. Hemen öldüm ama. Hemen direkt öldüm. Şimdi de üçüncü deneyişim.
Bakalım sonumuz ne olur. Şu nereye gidelim, nereye gidelim? Şu Z'ye gideceğim. P'ye çok adam atlıyor. Biz video çıkarmaya çalışıyoruz. Yanımda birisi olsa. Yanıma birisini alıyorum ama mikrofon bir şey oluyor. Şey olmuyor. Onun sesi bana gelmiyor. Benim sesim ona gitmiyor. Hem video ses gitmiyor. Çok farklı şeyler oluyor. Discord'dan bakacağız, bir de o olursa inşallah olur, oradan konuşurum biriyle de hem de şey olur ya da başka bir telefondan arayacağım onu. Öyle olacak. Başka türlü olmuyor. Hadi bakalım iniş yapalım. Ya güzel bir video olsun. O bana yeter. Ya hemen bitireyim. Monster ilk adamını vurdu. Der iken orada 1, 2, 3, 4. Birbirinizi vurun ha. Bak bir tek kişi inenler galiba 1 ve 4 atıyor. Tam bilmiyorum ama bana silah lazım. Ana silah yok. Öldüm, öldüm, öldüm. Ana. Pink çıktı. Kör oldum. Kanka hoş geldin. Ama mezarcı. Mezarcı abiye selam söyle. Bir kit alamamış lan. Neyse boş ver ben ne. Daha çok adam var. Önümde. AKM var. AKM tatmak ister mi? Gidiyor mu? Lan öl ya. Öl be. O kadar vurdum. Ana. Ne oldu lan? Ölmedim. Nasıl oluyor? Oğlum ben ölmedim. Elimde de silah var. Scar var. Allah. Neyse bizim için iyi. Bizim için çok iyi. İyi de adam nereden bulacağız şimdi?
Neyse yine ölmedik. Loot yapayım şuradan. Direkt gideriz. Ya bu loot da yapana kadar. Oho. Da. Buraya o kadar lootladım. Tek bulabildiğim şey DBS. Hadi hatta DBS oynuyor. Aynen DBS oynuyor. Yakın mesafe var ya kimse. Ya karşıma çıkan yakın mesafede öldü. McLaren var, ben UAZ alacağım. Neden gerek? Köprü pusu. Alan gelene kadar yaparız. Victor Reis doldurur. O zaman bir şeyler yapar arkadaş buluruz. Victor Reis oluruz. Buraya adam gelecek aga. Her türlü buraya gelecek adam. Ada. Bir dakika. Ada. Ada buralarda bir yerdeydi çünkü. Ekran. Facecam açmıyorum çünkü jiroskop kullandığımdan dolayı, ya kamerada ortada olmadığından dolayı, kameram benim başka bir yerde telefonun. O yüzden jiroskop oynadığımda hem şöyle nasıl diyeyim, beni göremezsiniz. Ben böyle yaptığımda falan gidiyor benden facecam. O yüzden ama bir kamera ayarlayabilirsem o zaman facecam açarım. Ayarlayabilirsem. Şaka yapıyorsun. Gel lan buraya. Nereye gitti bu? Görmedim. Ya uf ya. Ha buradan aşağı düştü ya belki de. Ya da evlere kaçtı. Aynen öyle, adam var orada. Lan! Ne oluyor be? Çık şuradan.
Bayıl. Tamam. Oo, yukarıdan adam geliyor. Nereye indi bu? Nereye indi bu? Gitti ya. Önümden gitti. Hayır, gitmemiş. Lan ne oluyor be? Allah Allah. Bu atlıyor. Nereye atlıyor? Var ya. Ha bunun yüzünden ölürsem var ya. O yukarıdaki tedirgin ediyor beni. Orada. Allah Allah. Ya neresi nere? Neresi ya? Hasar verdim. Canı olmayabilir gibi. Bu da olmayabilir gibi. Gel lan DBS. Pompake. Ha, adamın adı da pompake, adamı pompaladım. Diyecek. Arkadaşlar kara alıyorum. Almak zorundayım. Aha be. 8 de var. At bunu, at bunu, at bunu. Aldım. Başka çarem yok. Bir kasıyor. Niye? Güzel. Şu arabayı... Hı, ananı. Bu nereden sıkıyor?
Onu beni bir yerden görüyor ya. Hile mi bu? Yemedi mi? Nasıl oluyor? Oğlum tut be. Ne bu ya? 40 kişi daha var. Seninle mi uğraşacağım? Neyse. Taşlamazsa 10 numara olur. Yok oğlum, bu adamın içinden geçiyor benim ya. İçinden geçiyor ya. İşte diyorum. Bak şimdi. Bak içinden geçecek. Görüyorsun. Aha vurdu mu? <laughs> Oğlum bak bana bulaşma. Böyle aldım bak. Ne öyle sıkıyorsun lan bana sabahtan beri? M4'ü varsa M4'ü alırız. Scar'lı olmaz be. Ya, iğne deliğinden. Şunların altından vurdum işte. Ama İnşallah banlamaz lan. O da var ya şimdi. Banlarsa şimdi bir korkmadık. Oğlum ya banlarsa lan neyse. Banlarsa bittik. Yani yaşam. Neyse alana gidelim. Burada videoları durdurmayacağım. Şu an durdurmayacağım video. Nerede be? Bir arabaya gelene kadar.
İnşallah canı var arabanın. Var. Full dolu la, ona vurmadı mı hiç? Gitmiş bunu patlatmışız. Ben ona da vurdum zannettim. Vurmamışız. Devam edelim. Dur bir tane adam vursunlar. O adamı arayacağım. O adamı öldürmeye çalışacağım. Volcano. Tamam. Volcano'yu öldürmeye çalışacağım. Volcano. Belki yukarıda da olabilir. Bilmiyorum. Devam edelim. Şu kapı açık. Bir de araba kafa atmış. Yeter be. İkide bir elim ona değiyor. Koydun. Rahatladın mı? Burada da kafa atmışlar da adam yok. Bir gidelim bakalım. Aha Melih'i öldürmüşler lan. İşte Melih'i öldürmüşler. Oo. Oğlum evesim niye çıktı benim? M24 buldum. 33 tane mermi. Alsam mı ya? Alsam mı? 18 dakika olmuş. Neyse ben buraları durdurayım be. Arkadaşlar mekana geldim. Orada bir araba gördüm. Buggy gidiyordu. Ama Şu mobizen şey nasıl yapacağız? O nereye gitti? Bak drop şurada. Onlar şu taraftan gidiyordu. Şöyle. Şunun altından. Adanın altından gidiyordu. Ama drop'a daha gitmemişler. Ya da aldılar gittiler. Yok, sıkıyorlar. Ses alamıyorum ki. Bu sefer atsam bir ses geliyor. Videoda sesim duyulmuyor ya. Videoda ise sesim duyulmuyor. Onu ayarlayacağım ama. Ay çok güzel vurdum ama. Görüyor musun lan? Görme. Lan nasıl? Ya yere yatacaktım. Şimdi var ya ölüyorum sonra aklıma geliyor ya. Adamın canı kaç? Ya basmış bile. Gözükmüyor ki. Ben buna vur, buna değil ötekisine vurdum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. O kadar güzel gidiyor. Her videoda oluyor bu ya. O kadar güzel gidiyoruz tamam. Sonra ana eldik dönüyoruz lobiye. He arkadaşlar bir de ilk videoya göre şu attığım videoların hiçbiri izlenmemiş. Onları da izlerseniz çok mutlu olurum. Bir de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Onları da yaparsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.